Muharrem İnce'den Silivri'de Ekrem İmamoğlu'na ziyaret. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, tutuklu bulunan CHP Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nu Silivri Marmara Cezaevinde ziyaret etti. Ziyaret sonrası açıklama yapan İnce, bu davaların hiçbir inandırıcılığı yoktur, dedi ve yargı sisteminin siyasi baskı altında olduğunu savundu. Adaletin ve eğitimin yeniden inşası gerektiğini vurgulayan İnce, Türkiye bu çöküşten kurtulacaktır dedi. İmamoğlu'nun kamuoyuna iletilmesini istediği el yazısı notta ise güç gösterisi zayıflık alametidir. Bir iktidarın en çaresiz hali rakibini tutuklamasıdır. Milletçe kazanacağız ifadeleri yer aldı. Yorumlarda buluşalım. Paylaş, tartış, konuşulmasını sağla. Bizi etiketlemeyi unutma. Nova TV Medya. Nova Shorts ile sen de bu yayını geniş kitlelere ulaştır.